Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizinle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bir kere vardım YouTube'da ama işte arkadaşlar, YouTube'da bir ara telefonda bir şey oldu. Yani uygulamaların şey oldu, işte bir şeyler oldu telefona. Sonra video bizim YouTube hesabı falan kesildi işte. Öyle bir şeyler olduğu için YouTube çekemedim bir aralar. Şimdi geldim, sizinle video çekeceğim. Ve bütün sesleri kapattım. Sadece bu ses var. Ve hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce bir kulübümüzü göstereyim. Pençeler Kulübü. Pençeler Kulübümüz var. Şu an burada arkadaşlarımız, başkan benim kuzenim Mehmet Pro, katılan katılsın, 15.000 kupa üstü. Bakın kuzenim şurada. Nerede ya? Durun, şu Eksi Alperen. Bir de şu Veli Kral, bu hesabım gitti. Emir, ay bu Emir değil, GS Kralı Mehmet Pro. Sonra bir de şu benim kuzenim. Neyse arkadaşlar, şu 53 karakteri size çok başlamadan hemen bir maça girmek istiyorum ve başlayalım. Geç. Evet arkadaşlar, bugünkü bir maç yapacağız ve size kendimi tanıtmak istiyorum Brawl Stars maçı olarak. Yani arkadaşlar böyle oynayabiliriz. Ve size her gün Brawl Stars videosu çekeceğim. Resim videoları filan falan. İşte arkadaşlar öyle videolar çekeceğim. Belki öyle çekebilirim. Sizi eğlendirebilirim. Tabii saçma videolar çekiyordum. Oyun videosu çekmeye karar verdim. İşte arkadaşlar öyle oynayışımı beğendiniz mi? Şu an aslında eğlenebilirsiniz de bunu izleyerek. Çünkü yani şey gibi düşünün. Abu şu Meeple'da geldi mafya adam. Demek ki şurada saklanıyor. Ben saldırırım adamları. Benim kuralım o. Ben her gördüğüm adamı saldırıyorum. Arkadaşlar öyle. Beni hangi yerde izliyorsunuz yorum atın. Ben mesela Turgutlu'dayım. Şu an Turgutlu Manisa. Tara'nın da böyle şey var. Evet arkadaşlar. Şimdi başka karakter geçiyoruz. Crow. Anka Crow. Arkadaşlar işte ben 2019'dan beri bu oyunda vardım ama bir sürü hesabım gitti. Bir de arkadaşlar ben şu 3000'deydim. 2994 filandım. Elmasa gelecekken kaybettim işte. Öyle arkadaşlar. Resim videoları çekerdim. Bayağı bir video çekerdim. İşte arkadaşlar bir telefonda bir sıkıntı oldu ama telefon bozulmadı ha. Tamirciye gitmeye de gerek yoktu. Sadece o hesap gitmiş bizim.